Flash T V'nin kapanması bizim acı kaybımız olur. Hakan Aygün, yakında yönetime geliyorum, seni de gece haberlerine koyacağım. Flash T V yabana atılacak bir televizyon değildi. Hakkımız yendi. Benim yapmış olduğum ve Nihat'ın yapmış olduğu söylemlerden dolayı Flash T V rahatsız olmuştu. Nihat Doğan'ın kendi e, kanından olan insanlara, Kürtlere karşı bir duruşu, toplumsal e, söylemleri olduğundan dolayı Kürt propagandası yapılıyor deniyordu. Bu ülkede e, yaşayan yirmi bir milyon Kürt'ü asla ve asla kimse dışlayamaz. Ondan dolayı ben de onun yanında hareket ettim. Ve keza benim hükümetle ilgili, iktidarla ilgili Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, e, Cumhurbaşkanı'nın mevcut olan bu dünyadaki pandemi krizlerinden yaşamış olduğu tüm dünyanın sıkıntılarını doğru bir şeyler yaptığı zaman e, Sayın Cumhurbaşkanı'na iltifat edesim geliyor. Yanlış bir şey yaptığında da eleştiresim geliyor. Bu bir yalakalığım değil. Bize oradan tarafsızların, kararsızların e, sloganını e, da Ömer abiyle rahmetliyle bir, beraber bulmuştuk. Ve e, Flash Haber e, kanalını birlikte ortak olarak açmak için ben proje bazında getirdim. yüzde elli elli ortaktık. Flash T V'nin kapanması bizim acı kaybımız olur. Çünkü Ömer Göktuğ gibi sektörün e, gerçekten Türkiye'nin ilk televizyonu, tamamen karasal yayında Türkiye'nin tek televizyonu Flash T V yabana atılacak bir televizyon değildi. Kızları, benim kardeşlerimdir onlar, e, aynı anadan babadan olmamış bile olsak yanlış bir seçim yapmıştı. Yapmış oldukları seçimde iktidarı hedef alarak saldırmaları maalesef ki hem Göktuğ ailesine, Mehmet Göktuğ çünkü yüzde elli e, kanalın diğer hissedarı, muhafazakar bir yapısı vardır. E, hem onu da etkiledi. O da kapanmasını istedi kanalın. E, yanlış seçim yapıldı.
Programa mobbing uyguladılar. Bizim programımıza mobbing uygulamışlardı.
Evet, Hakan Aygün uyguladı. Hakan Aygün uyguladı.
E, ve bizim banttan yayın yapmamızı e, istediler.
İstediler. Ben de istifa ettim.
Sen de istemedin.
Cuma günü Türkiye'nin en önemli televizyon kanallarından birini, Flash T V'nin ve bir sürü sıkıntılarla, villalar satılarak, yani kendi iç bünyesinde finanse edilerek tekrar açılması ve tekrardan e, izleyicisiyle buluşmasını, bizim dört ay boyunca gece gündüz kaburgam kırık halde tutunarak e, işe gitmem e, ve mücadele edip tekrardan e, Flash T V'yi patlatmam e, ağrına gitmiş olmalı ki, çünkü Hakan Aygün biliyorsunuz daha önce Halk T V'de e, de başarısız bir operasyonda, şimdi de umutları C H P'den Ekonomik olarak destek almaktı.
Yetkisiz eleman gibi kaldılar ya.
Bunun için Kılıçdaroğlu'na falan gitti sık sık Hakan Aygün. Fakat onlardan da resti görünce tabii ki kayyum atandı biz ayrıldıktan yirmi gün sonra.
Şimdi ne oldu Seyhan, bu kapandı.
Ve sonuç olarak <clears throat> sonuç olarak kapandı.
Bitti.
Başarısız bir yönetimden dolayı birçok insan işsiz kaldı, istifalar alındı, yeni şirket kuruldu. Bir özel bir bilgi daha vereyim. Mehmet Bey haciz yolladı tekneye. Başka bir şirketten alındı bunlar. Malzemeler size ait değil dendi. Orada personelden tekrardan istifalar alındı. Hani yeni bir şirkete geçilsin diye, tazminat ödenmesin diye ve halen de maaşlar verilemiyor. Çünkü yanlış strateji yapıyor. Bu benim kardeşlerimden, yani Ömer Göktuğ'un kızlarından dolayı kaynaklanan bir şey değil. Yönetimin yanlış strateji yapıp oraya reklam alamamasından ve orayı e, maalesef bir e, Moskova Devlet Radyosu gibi kullanmalarından.
Ya bir daha bizim cana takıldı kim izleyecek artık?
E, bundan dolayı da sıkıntı yaşandı ve Flash T V'nin kapanması en çok gerçekten beni çok üzmüştür. Gerçekten üzülüyorum. Lütfen e, helva yaptık efendim biz. E, ama bu helvayı kızlarına veyahut da Flash T V'nin çalışanlarına değil, e, orada bize mobbing uygulayanlara, işte siz Flash T V'yi öldürdünüz. Siz Flash T V'yi öldürdünüz. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli televizyon kanallarından birini öldürerek personele maaş dağıtamadınız yanlış yönetimden, istifalar aldınız, onların tazminat haklarını yaktınız. Şimdi Mehmet Bey e, benim Flash Haber'le ilgili e, projemi Mehmet Bey'e de onaylatacaktık. Ve şimdi bir uzantı Flash ismine ek olduğu için Mehmet Bey de durdurabilir. Benim hukuki haklarım olduğundan dolayı da ben de bunu durdurabilirim. Bilginiz olsun. Yine yanlış yoldasınız. Yine yanlış yoldasınız. Flash T V'yi benden başka kimse asla, benim yönetimimden başka kimse kurtaramaz. Tekrar ediyorum. üç ayda yüzde elliye, diğer üç ayda da yüzde yüzünü maliyetsiz bir televizyon haline getiririm. Hakan Aygün, ben Türkiye'nin televizyon konusunda üç beş dahisinden biriyim. Kompleks yapma. Yakında yönetime geliyorum, seni de gece haberlerine koyacağım. Buyurun efendim, dağıtın.
<laughs> Neyi dağıtacaklar?
Helvalar gelsin. Hakan Aygün, helvanızı yaptım. Flash Haber'de maksimum ben olmazsam yırtsan kendini iki ay. iki ay sonra otuz milyon dolarlık bir televizyonu maalesef iç ettiniz. Teşekkür ederim.